Bildiğiniz gibi son zamanlarda Covid on dokuz enfeksiyonu tüm dünyayı kasıp kavurmakta. Gördüğünüz gibi maskeler kullanıyoruz. Ellerimizi yıkamaya, hijyenimizi tam olarak tutmaya çalışıyoruz ve mesafemizi korumaya çalışıyoruz. Evet, güzel. Bunlar yapılması gerekir fakat daha da önemli bir şey var. Diyelim ki bütün bu önlemleri aldığınız halde Covid on dokuz size bulaştı, bu virüs size bulaştı. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Korunmadan öte bağışıklık sistemimizi çok güçlü kılmak, e, virüsün çarpacağı bir duvar oluşturmaktır sizin üzerinizde. Ya hiç fark etmeden, e, atlatma şeklinde olacaktır ya da belki birkaç günlük bir gribal enfeksiyon varmış gibi çok kısa süreli ve çok basit, e, şikayetlerle bunu anlat-, atlatabilme, e, imkanımız vardır. Bu yüzden, e, dünyada en güçlü şekilde bağışıklık sistemini güçlendiren tedavi olan ozon tedavisini mutlaka yaptırmanızı öneririm.